Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün eskiden de yaptığım gibi kupa kasacağım. Ama bu sefer 20 bine değil 40 bine kasacağım yani. Sanırım o videoyu çektiğim yani kaç zaman önceydi? 8 ay kadar oldu. 8 ay önce yani biz daha şuralara kasmayı planlıyorduk. Bak buranın da gerisiydi. Hatta burası bile değil. Biz buraya kasmaya çalışıyorduk. Şimdi ise 40 bine kasmaya çalışıyoruz işte. Zaman çok çabuk geçiyor. Bu arada arkadaşlar isteyenler hani arkadaşlık kodunu göndersin. Onları davet atabilirim. İkisi de Rico geldi ya. Var ya şurada pusarlarsa çok kötü. Nane yedik. Tamam. Edgar'ı alırız. Edgar'da bir şey yok. Güzel. Crow var. Crow ben o yükü alırım. Kim var ki Edgar yoksa sıkıntı yok. Hepsi de buradaymış. Gel bakayım. Abi o Crow'un zehrinden gittik ya. Güzel. Güzel. Kaç? Çok kötü sıkıştık ya. Crow'u da alırsak güzel. Tamamdır. Ulan nasıl oynuyoruz be? Dur bir ses kısayım da. Neyse aynı kalsın. Gel bakayım abine. Hareket edilmiyor yani. Var ya o ulti son anda çok iyi atmışım ya. Şurada kim var? Leon varmış. Ya gitmedi şunun da bir kalkanı. Hadi Rico. Güzel. Tamamdır. Maç birincilikte bitme şansı var. Tabii benim karakterim giderse.
Nane yedim. Ya var ya. Bu telefon hareket etmemesinden oluyor hepsi. Ya ben böyle kupa kastığım zamanlarda eski zamanları çok özledim ya. Böyle Godzilla Buzz sezonu falan. Godzilla Buzz diyorum, Godzilla sezonu. O zamanlarda benim bir tane kulübüm vardı, Gezginler diye. Kulüp 450 bin kupaydı ama Godzilla Buzz'ı direkt maxladılar. Kulüp öyle bir güzeldi ki. Ondan sonra bizim arkadaşın kuzeni geldi. Sayesinde o kadar emek verdiğim kulüp de gitti. Ya sanki hiçbir daha affedesim gelmemiş gibi o Eda atan kişiyi. Çünkü kaç aylık emeğimdi yani. 4 aylığa yakın emeğim vardı benim orada. Gel bakayım. Bu Mandy çok vuruyor ya. Ver onu da kim başkan yardımcısı yaptıysa. Ben o zamanlar 2 haftada bir oyuna girebiliyordum. Benim telefonumda yasak vardı. Ondan sonra arkadaşım bana yazdı ki kanka dedi kulüp bak benim de haberim yok 21'den 16 kişiye düştü dedi. Yani benim daha 21'e kadar düştüğümden haberim bile yok. Neyse ondan sonra oyuna girdim. Bizim kulüp öyle bir küfürler saydırıyor ki yani. O çocuğu sanki bir daha affedemeyecek gibiler. Ama harbiden de kendisinin yaptığı acımasız bir şeydi. Şu tiki alırsak. Ya bu şey Mandy beni sanmayacak ki ya. Gel bakayım. Neyse ki bana değmedi. Gel bakalım sıra sende. Güzel. Bu arada arkadaşlar artık kulübe gelmek isteyenler gelebilir. Eski kulüpten daha iyi olduğunu açıkçası söylemek birazcık acı veriyor ama eski kulüpten daha iyi. 30.000 kupa üstünde kıdemliye yapıyoruz. Yani bu şimdi sen niye başkan değilsin diye de sorarlarsa kulübü birlikte açtığımız için bu arkadaşla.
O yüzden başkanlığı yani arada bir bana veriyor. O da kulüp işlerini halletmem için, yani isim değişikliği gibi. Bizim takım o kadar da güzele benzemiyor ya. Ama alırsak iyidir. Adam keşke bana oynamasaydım diyecek. Tamam, bizimki de gitti. Aa, aldı lan bizimki. Squeak'e mi de alsam? Neyse, eylemeyeceğim ben bu takıma ya. Yuh, Poco 8 yük olmuş. Buradan birazcık yük. Bu arada sesim kötü gelebilir, hastayım. 3000 vuruyor. Ya yandan alttan üstten her taraftan bana saldırıyorlar ya. Oğlum Mortis ne yapıyor be? Adam bir an RMZ 64 oldu ha. Bak şimdi şöyle şöyle bir atacağım. Kimse gelmedi ama. Güzel, 32 rank yaptık. Ondan sonra ne oynayak? Ya ben Tara ile devam edeyim ya. Tara ile güzel gidiyor. Bu arada arkadaşlar 50 abone olmama son 7 abone. 50 abone olduğumuzda canlı yayın açacağım. Ama canlı yayının konusu ne olsun? Onu bir bana söyleyin. Yani ne olsun yani onu tam ben olarak bilmiyorum. Yani kupa kasma da olabilir, mini game olabilir de. Yani şu anlık mini game gibi o kadar yüksek insanların geleceğini zannetmiyorum. Helal. Aldık. Mike mı var? Hop. Tek attım be.
Neyse ya, ben şu takımı oynayayım birazcık. Can ver, can ver. Hayda. Sen de bir git. Ben 16 yükümde alsam hepsini de alırım ki. Merhaba. <laughs> Kolaydı ya. 9 kişi almışım. Haritadaki neredeyse bütün kişileri ben almışım. Bence bugün biz Tera'ya 35 rank yaparız. Belki biz böyle Tera'yı max yapmaya da uğraşırız. O bize Mortis'le Crow geldi. Ama Sünger Bob şeyini de özledim ya. Sezonunu. Ya bu sezonlarda hiç değişik bir şeyler gelmedi ki. Benim için var ya en sıkıcı sezon bunlardı. Mega kutu sezonu geldi. Sünger Bob sezonu geldi. Onlar bile bundan daha güzeldi ha. Tek iyi yanı Frank'in kostümünün güzel olması. Bir de birkaç tane yeni kostüm olması da bize etkinlik lazım. Ama o da vardı. Onun etkinliği vardı. Çok kötü sıkıştık. Bizim KFK mı diyeceğim de yok. Tamam, bizim kişiyi doldurdu ultiyi. Helal be. Ha. Harbiden çok stresliyim ha şu anda. Bu arada ortaokulda olanlar için size çok kötü bir haberim var. Bu pazartesi sınavlar başlıyor. Hayırlı olsun hepimize. Ve de ilk yazılımız fen. Keşke hiç olmasaydı.
Tamam. Ya sal beni be. Adam direkt bana oynuyor ha. İşte bu. 33 oldu. Hadi son 40 kupa mı ne? Yok. Güzel yani güzel bir kupa kastık bu videoda. Bu sezon bitiminde yani şu anda aklımda birkaç tane şey geçiyor yani. Turtacı Barley'i mi alsam, Alevli Brock'u mu alsam diye. Onlar da geri gelecek. O zaman ucuz olan V8 biti mi alsam falan, aklımda çok fazla soru var şu anda böyle. Ama bence ben elmaslarımı biriktireyim ya. Bunlar kaç yükü? 2. Neye yarar ki? Şu bir. Gel. Gel, niye kaçıyorsun? Gelme gelme, vazgeçtim. Adam doğduğunda 5 yük oluyor. Ben doğduğumda bir yükle başlıyorum işte. Tamam. Frank gitti. Geriye de 4 yüklü Edgar kaldı. Onu da alırız. Gel. Gel. Ya bu nasıl şanslar? Adam doğduğunda ilk iş olarak beni almak. Bir de yeniliyormuşuz. Ne gülerdim. Hadi be. Bu arada arkadaşlar kulübün başkanı bu. Kalsın. İyisin. Kendisi bana demişti birlikte oynandığımızda video çek diye. O diyor.
Hadi bakalım ne yazacak. Arkadaşlar kendisi de abone olun diyor. Abone olsunlar <laughs> diyor. Bu çocuk herhalde bak ben bu çocuğu biliyorum. Bu çocuk tam 3 kere sütüyü 1000 kupa yapıp geri düşürdü. Hedefi neydi onu da anlayamıyorum. Oğlum çift açmış ya. Üçlü açsaydın keşke. Kendisi de şu anda çok pişman. Neyse ben de şu yüklere gideyim bari. Şimdi adam 900 kupalarda oynadığı için birazcık dikkatli oynamam lazım. Şimdiden gittiyse ben naneyi yedim. Şurada bekleyek. Ortada birisi var mı? Var. Şunu al. Bana ansa beni. Çocuk geldi yine oluyor. Hayır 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 ya. Ben niye ortaya daldım ki bir de durduk yere. Adam 7 yükledi galiba. Kaç kaç. Kaç. Hayır. Hayır ulti dol ulti dol. Hayır hayır kaç. Kaç, çok kötü çok kötü yerdeyim, kaç. Oh, bu kaçış hiçbir yerde olamazdı. Millet benim ultiyi gördüğünde direkt uzaklaştı. Tamamdır, gel bakayım. Ben de seni böyle alırım o zaman. Ya. Neyse biz bir hemen üçlü açalım. Tamam devam edelim. Bu arada bu son maçım. 35 rank olmasına. 1K yapar mıyız diyor.
Hadi bakalım ne yazacak. Çocuk dakika başı soru soruyor ya. Bu arada en sevdiğim arkadaşlarımdan birisi. Hadi be, bu son maç. Bak adam şurada pusmayı bekliyormuş. Oğlum oyunum mu dondu ya? Yazık. Tamam, şimdiden biz 6 yükle başlıyoruz. Teraya nasıl gitti be? Evet, seni alayım. Adamlar pusu kuruyormuş. Oğlum bu nasıl bir şanssızlıktır ya. Şöyle gelelim. Ama 2 saattir buradayız. Şöyle bir ulti kullan. İşte bu be. Ha, Miko gitti ya. Şuradan gidiyor yalnız. Ha, hayır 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 hayır. Hayır, çok kötüyüm. Adamların hepsi de bana dalıyor ya. Al eksi 6 yedik. Ya ben bunu 35 rank yapmadan bırakmam ya. Ben de 6.
O efsanevi ve marş şöhreti bir insan. Bence size bir şey diyeyim mi? Birinci olacak takım o. Bak hepsi de o yere geçip pusmayı bekliyor. Şimdiden yenilmeyek de. Burası yük kaynıyor, cennet be. Bırak lan yüklerimi, ilk olarak ben gördüm. Bırak. Bırak. Ya bizimkiler ne yapıyor? Biraz o Max'le Mike'a dalsalar alırlar. Bizimkiler 8 yük. Tamam, güzel. Şurada Maisie bile şey var. Niye daldın ki oğlum? Bana can ver. Bana ver bana. 9 yüklü Mortis var be. Böyle bir alış stili yoktur aga. Çok iyi. Aa, bunlarsa ikinci oldu be. Demek ki her insan öyle gösterişli iyi olmuyormuş. Bugün bunu anladım. Böyle de alırlar. Hadi be, son iki kupa. Neredeyse 25 dakikalık uzun zaman sonra böyle bir uzun video çektim. Bugün izleriz artık diyor. Merakla bekliyoruz diyor.
Kit geldi be. Bence alınır gibi bu maç. Oğlum, oradayken ultiyi ataydım biz net alırdık yalnız. Şimdi bu maç birinci olursak 35 rank, ikinci olursak son bir kupa kalıyor. Var ya yalnız biz böyle trambolinden atladığımızda Spike falan gelirse, ay şoma ağzımı açmaz olaydım keşke. Aa, Miko var. Miko Leon'u alır her türlü. Adamlar şimdi 4 yük. Bizimki nerede ya? Geldim geldim geldim. Şu bir. Hayır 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 hayır. Ya bu nasıl bir şanstır oğlum? Niye gazlardan gidiyor ki bu? İçeri gir, içeri gir. Tamam kaç. 3 saniye var. 3 saniye var, kaç. Oh. Ya sal bizi be çocuk. Oğlum çocuk bizi salmıyor ya. Üstten gidince diğerleri iki şey yapıyor. Hadi Lily ile oynayak. Zaten bu da son maç olur çünkü neredeyse yarım saattir kayıttayım. Şimdi benim gölgeler alemimin olduğu için böyle direkt kaçarım ben. Keşke burada durmasaydım. Ben kaçıyorum. Bence eski aksesuarlar daha iyiydi. Bunun bekleme süreleri 22 saniye.
Ha. Saldır oğlum. <laughs> Hani kedileri olanlar öyle der ya. Adam benim burada olduğumu nasıl biliyor yani? Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Aşağıdan beğeni atmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.